İşte Deprem Dede'nin çalıştığı rasathane.
Sakin ol Doğa.
Oo, hoş geldiniz çocuklar. Gelin gelin.
Merhaba Deprem Dede.
Merhaba Deprem Dede.
Merhaba Meltem, merhaba Yıldırım, merhaba Doğa.
Deprem Dede, biz de Yıldırım'la depremlere önlem alabilmek için bir yardım grubu kurmaya karar verdik.
Bize yardım eder misiniz?
İyi düşünmüşsünüz çocuklar. Bu konu ne kadar gençken öğrenilirse o kadar yararlı olur.
Nasıl başlamalıyız Deprem Dede?
Önce depremi iyi tanımamız gerekir. Deprem, yıldırım ve rüzgar gibi bir doğa olayıdır. Biliyorsunuz, dünyamızın üzerinde birçok çatlak ve kırık vardır. Biz bunlara fay hatları deriz. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu sürekli olarak hareket eder ve birbirlerini sıkıştırırlar.
Yani iterler mi birbirlerini?
Evet, tabi bu iteleme gücü bir noktaya gelince artık yer kabuğu dayanamaz ve kırılır. Bu güç de ortadan kalkar. Ee, düşünün, binlerce atom bombası gücündeki bir kırılma doğal olarak o çevreyi sarsar. Evler, ağaçlar ve çevrede ne varsa sallanırlar. İşte deprem budur.
Evlerin dayanamaması normal o halde.
Hiç de değil. Sağlam bir yerde mühendislik hesapları doğru yapılıp doğru uygulanmış bir bina yıkılmaz. Unutmayın, okyanusların ortasında bile fabrikalar kurulabilmektedir. Nasıl yağmur ve soğuktan korunmak için evlerimize çatı ve duvar yapıyorsak, depremden korunmak için de evlerimizi bilim adamlarının gösterdiği bazı kurallara göre yapmalıyız.
O halde sağlam bir evde oturmak her şeyi çözer.
Çözmez. Ya ev sallanırken üstümüze bir şeyler devrilirse?
Meltem haklı Yıldırım. Yaşadığımız çevredeki eşyaların da depreme hazırlanmaları şarttır. Örneğin dolapların duvara sıkıca vidalı olması, resimlerin, bibloların ve asılı başka eşyaların sarsıntılarda kolay kolay düşmeyecek hale getirilmesi gerekir.
Benim yatağımın başucunda vazo ve bazı oyuncaklarım var.
Onları başının üzerine düşmeyecek bir yere al.
Benim yatağım da pencerenin yanında.
Sarsıntıdan cam kırılırsa parçaları seni yaralayabilir.
Doğru. Yatak pencereden, kitap raflarından ve üzerine düşebilecek dolaplardan uzakta olmalı. Ayrıca kaçmak gerektiğinde kapı ile aranızda geçişi engelleyecek eşyalar olmamalı.
Kaçmalı mıyız depremde de?
Eğer giriş katında oturuyorsanız ve kapıya yakınsanız olabilir. Deneyin bakalım. on on beş saniyede çıkabiliyorsanız kaçabilirsiniz.
Başka ne gibi önlemler alabiliriz?
Çocuklar, bir kere kendinize ve yakınlarınıza üstünde adınız, adresiniz ve yakınlarınızın adres ve telefonları bulunan bir kart hazırlayın. Bunu bir naylona sararak sürekli yanınızda taşıyın. Ayrıca bir deprem çantasını sürekli hazır bulundurun.
Ne olmalı bu çantada?
Bu çanta birçok koşulda hayat kurtaracaktır. İçinde ilk yardım malzemeleri, varsa sürekli kullandığınız ilaçlar, el feneri, pil, plastik çöp torbaları, düdük, konserve, taze ve sık aralıklarla değiştirilecek içme suyu ve bisküvi gibi gıdalar.
Herkes bunları yapmalı değil mi?
Tabii ki yapmalı. Ayrıca mahallenizdeki ortak deprem çalışmaları konusunda da bilgi edinin. Kimlerin hangi konularda neler yaptığını öğrenin. Bu durumda depremden sonra kime nasıl başvuracağınızı bilirsiniz.
Bütün bu hazırlıklardan sonra deprem sırasında ne yapmamız gerekir?
Onu da siz düşünüp gelin bana. Beraberce irdeleyelim.
Teşekkür ederiz depremde de.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben size gösterdiğiniz bu duyarlılıktan dolayı teşekkür ederim.